Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Azra.
Bugün sizlerle dünyaca bilinen gülmeme düellosu yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen başlatıyoruz. Hem gülen bir de tokat yiyecek. Çok sert bir tokat yiyecek yani.
<laughs> Ben kız olduğum için biraz yavaş atmak zorundasın.
Hızlı atacağım. Durduracağım bir de. Bak burada bir tane video var, ben orada kesin gülerim ve tokat yerim. Çıldırıyorum. Abi dünyada bu Mr. Bean mi ya? Böyle bir şey ya. Bunu izleyemem.
Hemen oldu. Ay. Tokat yemeye hazır mısın?
Bir dakika.
<laughs>
Sert olsun.
Yana yana. Oh.
Sen göreceksin.
Yanabilirsem o da gülebilirsem.
Tutmak, haca gitmek, zekat vermek.
Dur dur.
Bir daha izleyeceğim.
Ya.
Abi biraz hızlı at.
Sert atmadım.
Ay, hadi böyle.
Hadi.
Bak. <laughs> Çocuk cin çarpıyor yalnız ya. Ben baştan söyleyeyim de çocuk cin çarpıyor. Salak. <laughs> Salak.
Aa sorry ne? Ama bana. <laughs>
İkinci videomda Slenderman oynayacağız. Ona göre he. O da tokat cezalı olacak.
Allah.
Arkadaşlar Slender'da Hunt oynayacağız.
Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir ama.
Bir tane daha video vardı sanki.
Aynen arkadaşlar.
Nerede nerede? Buralarda.
Hadi. Bir susmadı Batman.
Bak arkadaşlar dikkat.
Arkadaşlar bunu iyi dinleyin.
Bak oturacak.
Osuracak çocuk. Bakın.
<laughs> Bir dakika. Hem sen tokat yiyeceksin hem de ben.
İlk önce sen. Hadi açalım.
Ah. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. İkinci videomuzda Azra ile birlikte Slender the Hunt oynayacağız. Süre tutacağım telefonumda. Kim daha uzun süre hayatta kalırsa, Slenderman'e yakalanmazsa o kazanacak. Gamer'da oynayacağız orta seviyede. Öbürkü videoyu bekleyin. İyi günler.